Merhabalar efendim. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri ve şeytan. Şeytan Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerini yoldan çıkarmaya karar verir. Ve ihtiyar bir derviş kılığına girer. Aksakallı ihtiyar bir derviş gibi. Ve Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin yanına gelir. Efendim ben size hizmetçi olmak istiyorum. Kabul eder misiniz der. O da hay hay der. Hay hay kabul ederim. Ve 40 sene şeytan Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerine hizmet eder. Bir gece beraber şehirde bir yerden bir yere giderlerken önde şeytan aksakallı, elinde fener, arkasından da Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri siyah sakallarıyla yürüyor. İhtiyar bir kadın görür onları. Yazıklar olsun, yazıklar olsun der. Hiç mi edep yok? Kara sakallı genç arkada, ak sakallı ihtiyar önde elinde fener. Sizde hiç utanma edep yok mu der. Şeytan Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerine bakar o şekilde. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri der ki hanım hanım bu ihtiyar kim biliyor musun? Bu ihtiyar kim? Kimmiş der? Bu şeytan der, şeytan. Sen onu derviş zannediyorsun ama bu şeytan. Şeytan kendisinin bilindiğini, tanındığını ve kullanıldığını düşünür ve feneri vurur yere ve oradan uzaklaşır. Fi emanillah efendim. Allahu Teala'nın sevgili kulları şeytana aldanmaz.